Selam arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm. Bu ne? Öyle bir video çekmek istedim. Şu an çekebiliyorum. Saat 6 falan oldu. Çünkü duş almam gerekiyordu ve bir saat önce falan aldım. Çok üşendiğim için erteledim. Şu an hamakta sallanarak çekiyorum. Hamağı yaz bittikten sonra kurdum bu arada. Bu yaptığım saçmalık neydi böyle bilmiyorum. Öyle. Şu an sesim geliyor mudur acaba ya? Geliyordur herhalde. Öyle. Doğum günüm, 19 yaşına girdim. Ve arkadaşlarımla bunun hakkında konuşuyoruz. O kadar abartıyoruz ki yani duysanız. Şok olmazsınız, o kadar da değil de. Yani çok abarttık. Nedense böyle çok yaşlıymış gibi davrandık falan 19 yaşa. Saçlarımı ördüm ama eşit olmadı. Şurası daha fazla kaldı. Neyse yani böyle insanlar video çekiyor ya böyle ne bileyim 19 yaşına girdim ve anlamlı konuşmalar. Benimki çok anlamsız oldu. Neyse o zaman birazcık canım ne isterse onu konuşacağım. Hamağı kurdum ve burada kitap okumayı çok seviyorum. Çünkü güzel oluyor ama kendimi sallamak biraz zor oluyor. Çünkü sürekli ayağımı indirip sallamak istemiyorum. Ben full yatmak istiyorum yani. Öyle. O yüzden o bir sorun benim için. Şu an bu kitabı okuyorum. Şey gibi tiyatro metni. O yüzden çok çabuk ilerledim. Zaten bitmek üzere. Bitiririm herhalde bugün bunu. Öyle az kaldı. Şu kadar kaldı herhalde. Bayağı kitap okudum bu arada son zamanlarda. Hele bu yaz yani o kadar çok romantik kitap okudum ki anlatamam size. Yani hayatımın hiçbir döneminde bu kadar romantik kitap okumamıştım. Yani sayı olarak okumuştum da sayı olarak bu kadar okumamıştım. Bir tane okudum arkadaşlar. Beni o kadar etkiledi ki. O yüzden Sema ablama teşekkür ediyorum. O kitap beni çok etkiledi. Hayatımda ilk kez yani bir kitaba şey yaptım, yorum yazdım bir kitap uygulamasında. Çünkü yani hissettiklerimi unutmak istemedim. Ay konuşamıyorum ha, farkında mısınız? Neyse öyle. Onu çok beğendim. Başka? Hava bu sıralar çok güzel. Çünkü Eylül geldi ve serin yani. O yüzden mutluyum. Kahve yaptım ama buz yok. Pek de içesim yok o yüzden.
Başka başka başka. Kitap okuyorum. Hiç dizi izlemiyorum bu aralar. Zaten öyle izleyecek güzel dizi de bulamıyorum ama şeye başlayacağım. Parks and Recreation ne takımsa bir şey. Ona başlayacağım. Ve Prime'a şey gelecekmiş. Brooklyn Nine-Nine. Onu da tekrar başlamak istiyorum. Ona ta yıllar önce başlamıştım. Ve 6. sezonda bıraktım. Aslında güzeldi ama ben neden bıraktım bilmiyorum. Ona baştan başlarım çünkü gerçekten yıllar oldu ve hiç hatırlamıyorum. Saçımı da ortadan düzgün ayıramamışım çünkü aynaya bakarak yapmadım. Ama bir şey olmaz. Başka neler yapıyorum? Hiçbir şey yapmıyorum. Sallanıyorum burada sadece. Yok, videoda sallamak çok saçma hissettirdi şu an. Saçımı kestirmiştim. Uzamış mıdır acaba? Bilmiyorum, hiç dikkat etmedim. Ama kestirelim. 2 ay oldu. 2 ay 1 hafta oldu. Ya of, hiç de konuşacak bir şey bulamadım ha. Yani doğum günüm. Hiç bu sene doğum günüm doğum günümmüş gibi hissettirmedi bu arada. O konu hakkında biraz konuşabiliriz. Yani gerçekten şu an hiç doğum günümmüş gibi hissetmiyorum. Bilmiyorum, değişik. Sanırım bugün benim doğum günüm değil. Kandırıldım. Kahvemi aldım. Bu arada granül kahve alacaktım, tamam mı? Nescafe aldım. Ve tadı o kadar acı ki şeker koymadan asla içilmiyor. Ve şeker koymama rağmen de öyle çok iyi değil şu an tadı. Öyle yani. Bir daha almam. Sondu. İlk ve son. Öyle. Doğum günüm gibi hissetmiyorum. Sanırım 19 yaşına girmeyi sindiremedim. O yüzden hissedemiyorum. Ama zaman o kadar hızlı ki ben 14 yaşından sonra yani zaman nasıl geçti anlamadım. Çünkü bakın bir 14'e girmiştim, tamam mı? Hatta o gün ne yaptığımı bile hatırlıyorum böyle. Sonraki gün yurda gidecektim. Okul açılıyordu çünkü. Ve böyle günlük yazıyordum. Ablam demişti ki artık yat uyu demişti ve günlüğüm yarım kalmıştı ve hala o sayfa yarım duruyor. Çünkü o günlüğümde saklıyorum. Ve o sene 14 yaşına girmiştim ve şu an 19 yaşına girdim. Ve o aradaki 5 yıl yani böyle geçti.
Zaman çok hızlı. Cidden çok hızlı. Üf, ne bileyim yani yaşa da bu kadar anlam yüklemek saçma işte. Geçiyor gidiyor. 18 yaşımda mesela hiçbir şey yapmadım. Bayağı boş bir yıldı. 19'u daha dolu dolu geçirmeyi planlıyorum. Umarım. Öyle geçer yani. Öyle planlıyorum. Öyle istiyorum. Öyle umuyorum. Bugün spor yaptım, tamam mı? 10 dakika yaptım. 10 dakika spor mu olur demeyin. Ben yeni başladım. Ve sadece karın çalışıyorum. Sonra gittim yani bir kazan makarna yaptım, onu yedim. Ama akşam yemeği yemeyeceğim. Çünkü zaten onu 2 gibi falan yedim makarnayı. Acıkmam herhalde. Acıkırsam da meyve falan var, onları yerim diye düşündüm. Aç değilim şu anda. Bilmiyorum. İleriki saatlerde ne olur. Ve şöyle bir şey var. Her gün neredeyse 6'da uyanıyorum. Neden böyle bilmiyorum. Aslında çok erken yatıyorum. Nedeni bu olabilir ama bir yandan da bilmiyorum. Birden 6'da kendi kendime uyanmam saçma geliyor. 6'da 6.30'da, tam 6 değil yani. 6.30 oluyor genelde. O saçma. Ama yine de iyi. En azından bir uyku rutinim var. Ve düzgün yani. Öyle yani. Bu yaz da bitti. Bu yaz nasıldı? Bir analiz yapalım. Yani doğum günü videosu çekiyorum ama bütün alakasız şeylerden bahsettim <laughs> gerçekten. Bu yaz nasıldı? Şöyleydi. Sıkıcıydı her yaz olduğu gibi. Hiçbir şey yapmadım. Yine. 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 Ya ne bileyim arkadaşlar, işte 19 yaşına girdim. Bir yıl daha yaşlandım. Yine de mutluyum. Her zaman mutlu olmaya çalışıyorum. Öyle. Bu videoyu bitireceğim artık çünkü konuşmuyorum. Bakın ben şimdi bu videoyu bitireceğim, tamam mı? Aklıma bir sürü konuşacak şey gelecek. Çünkü hep böyle oluyor ve çok gıcığıma gidiyor bu durum. Yine sinir oldum. Neyse arkadaşlar. Doğdum yani ben bugün. İyi ki doğmuşum. Görüşürüz.